Mersin Gazeteciler Cemiyeti çelenkini sunmak üzere Cemiyet Başkanı Rüstem Kaya Tepe'yi arz ediyorum.
Bir ulusun, bir devletin kaderini değiştirebilecek güce sahip olan bir meslek ve bu anlamda biraz o açıdan bakmak lazım diye düşünüyorum. Evet, kimsenin her yaptığının doğru olmadığını da biz defalarca söylüyoruz. Zaten hayatın olağan akışına bunun aykırı olduğunu söylüyoruz. Birilerinin bunun yanlış olduğunu, birilerinin farklı bir gözle baktığını ve bu bakış sonrasında bunları da dile getirmesi gerektiğini ifade ediyoruz. Ve zaten mesleğimizin gereğinin de bu olduğunu söylüyoruz. Ama son dönemde özellikle bizim bu vatandaş gazeteciliği dediğimiz ya da sosyal medya gazeteciliği dediğimiz ya da fenomen dediğimiz kişilerle ilgili gazetecilerin büyük sorunları var. Büyük takipçilere sahip olan ama gazetecilik etik değerlerine sahip olmayan, hiçbir bilgi birikimi olmayan ama milyonlarca tıkı var diye bütün kapıların kendisine açıldığı internet fenomenleri gazetecilerin önüne geçmiş durumda. Bizim görüşemediğimiz pek çok kamu kurum kuruluş temsilcileriyle çok rahat görüşebildiklerini görüyoruz. Bunlar da bizim açımızdan, kentimiz açısından hakikaten sıkıntılı, sorunlu. Bunların da aşılması gerektiğini, bizim gazetecilerin, profesyonel gazetecilerin bu işi yaparken gazetecilik etik değerlerine bağlı olduğunu, onlara göre gazetecilik yaptığını unutmamak gerekir ve herkesi bizle aynı kefeye koymanın doğru olmadığını ben bir kez daha buradan ifade etmek istiyorum.
Çünkü bu ülkenin bugüne gelişindeki taşlar adım adım örüldü ve o taşlara itiraz eden, o taşların ne anlama geldiğini ifade eden devrimci gazeteciler teker teker katledildi. Başkanım isimlerini andı. Uğur Mumcu başta olmak üzere Abdi İpekçi'den birçok Ahmet Taner Kışlalı'ya Aydın ve bu ülkeyi kimlerin nereye taşıdığına dair haber veren, ifade eden, yazı yazan insanlar katledildi. 24 Ocak'ta da Uğur Mumcu'yu anma adına da bazı etkinlikleri.
Birlik ve 10 Ocak Birlik ve Dayanışma Gününüzü ben de kutluyorum. Nereden kutluyoruz? Uğur Mumcu'dan Metin Göktepe'ye, Abdi İpekçi'ye, Ahmet Taner Kışlalı'ya kadar Yine Filistin'de can veren basın mensuplarına kadar tüm görevi uğruna öldürülen, işkenceyle öldürülen, katledilen, faili meçhul olan gazetecilerimizi bir daha anmak istiyorum. Mersin'de de geçmişte görev yapan, hepsini söyleyemeyeceğim, kusura bakmasınlar ama birkaç tanesini söylemek istiyorum. Ne Hamdi'sinden Peyami'sine kadar, Ziya Keskinışık'ından Tankut Tufan'ına kadar tümünü burada tekrar anıyorum. Şu anda aramızda olmayan sağlık nedeniyle bulunan basın mensuplarına da bu arada geçmiş olsun diyorum.